Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın İsmail Emrah Karayel. Süreniz üç dakikadır. Buyurun Sayın Karayel.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Avrupa Birliği'ne tam üyelik ülkemizin stratejik hedefidir. Bu yönde daha önce birçok çalışma yapılmış ve bundan sonra da bu çalışmalar yapılmaya devam edecektir. Bu çerçevede iki bin iki yılından bu yana temel hak ve özgürlüklerin genişletilmesi ve hukukun üstünlüğü ile demokratikleşmenin de derinleştirilmesi amacıyla birçok siyasi reform gerçekleştirilmiştir. Avrupa Birliği üyeliği dediğimizde aklımıza üç temel başlık gelir. Bunlardan bir tanesi yeni fasılların açılması, ikincisi Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, üçüncüsü de vize serbestliğidir. Yeni fasılların açılması on bir Aralık iki bin altı tarihinde limanların Güney Kıbrıs Rum yönetimine açılması şartıyla sekiz faslın bu şarta bağlanmasıyla durdurulmuştur. Gene sekiz Aralık iki bin dokuz tarihinde altı fasıl Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından tek taraflı olarak bloke edilmiştir. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi iki bin on sekiz yılındaki Genel İşler Konseyi'nin kararıyla güncellemenin başlatılmayacağı karar verilmiştir. Vize serbestisi konusunda da çeşitli kriterler konuşulsa da Türkiye dışında son Avrupa Futbol Kupası'nda yer alan neredeyse bütün takımlar vize serbestisine sahipken tamamen siyasi bir duruşla Türkiye'ye vize serbestisi sağlanmamaktadır. Türkiye Avrupa ile ilişkilerinde maalesef Doğu Akdeniz ve Kıbrıs konularıyla konularında şarta bağlanmıştır. Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden istediği temel şey adil ve eşit muameledir. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Karma Parlamento Komisyonu ve Avrupa Birliği Uyum Komisyonu olarak Avrupa Birliği ile ilişkilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafına düşen kısmının geliştirilmesi için yo- yoğun çaba sarf ediyoruz. Evet, ülkemizi her fırsatta Doğu Akdeniz ve Kıbrıs konusunda şarta tabi tutan, insan hakları konusunda eleştiren Avrupa Birliği maalesef günümüzün belki son yüzyılların en büyük soykırımı olan Gazze'de İsrail'in gerçekleştirdiği soykırıma sessiz kalmaktadır. A B ve üye ülkelerin bir kısmı hariç Filistin'i tanımamakta, İsrail'i desteklemeye devam etmektedir. Açlıktan çocuklar ölürken, kadınlar çadırların içerisinde atılan bombalarla diri diri yakılırken ve yedi Ekim'den bu yana İsrail'in gerçekleştirdiği soykırımda on beş bin altı yüz doksan dördü çocuk, on bin iki yüz yetmiş dokuzu kadın olmak üzere toplam otuz sekiz bin yüz elli üç Filistinli şehit edilmişken dün yapılan saldırılarla bu sayıya kırk kişi daha eklenmiştir. Şehit edilirken ve dünyanın gözü önünde bir soykırım gerçekleştirilirken ve maalesef Avrupa Birliği
Buyurun tamamlayın lütfen.
Maalesef Avrupa Birliği yöneticileri, Avrupa Birliği üyelerin, üyesi ülkelerin birçoğu da İsrail'e ses çıkarmazken Türkiye'yi insan haklarından, üç beş kişi özelinde insan haklarından dolayı Avrupa Birliği'ne alınmadığının, Gümrük Birliği'nin güncellenmediğinin ya da vize serbestisinin gerçekleştirilmediği hikayesine inandırmaya çalışmaları son derece akıl dışıdır. Biz Türkiye olarak üzerimize düşenleri yapmak istiyoruz. Eğer Avrupa Birliği gerçekten bu konuda samimi ise muhalefetle birlikte, hep birlikte, hepimizin bir hedef olarak gerçekleştirdiği, stratejik bir hedef olarak gördüğü Avrupa Birliği sürecinde bize fasılları açmalarını kendilerine tavsiye ediyoruz. Ve bu konuda muhalefetle, bütün muhalefet partileriyle komisyonlarımızda ve genel kurulda ortak hareket ettiğimizi buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.